Değerli basın mensupları, bugün Demokrasi ve Atılım Partimizin genel merkezinde Halkların Demokratik Partisi eş başkanları Sayın Pervin Buldan'la Sayın Mithat Sancar'ı ve çalışma arkadaşlarını ağırladık. Oldukça verimli bir görüşme yaptık. Farklı konularda görüş alışverişinde bulunduk. Ben şimdi sözü hemen kendilerine vereyim. Buyurun.
Evet. Teşekkürler. Sayın Başkan, sevgili Hazirun, sevgili basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Biz de bugün Halkların Demokratik Partisi olarak Deva Partisi'ndeyiz. Ev sahipliği yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz Merkez Yürütme Kurulu toplantımızda almış olduğumuz karar doğrultusunda siyasi partileri ziyaret ediyoruz. Geçen hafta Saadet Partisi'ni, dün Gelecek Partisi'ni, bugün Deva Partisi ve öğleden sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret edeceğiz. Gerçekten çok önemli ve kıymetli bir toplantı gerçekleştirdiğimizi ben de ifade etmek istiyorum. Özellikle Türkiye'nin geleceği açısından duyduğumuz kaygıları, başta ekonomik kriz olmak üzere çoklu krizlerin yaşandığı bir ortamda böylesi bir görüşmenin önemli ve kıymetli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, Türkiye bir felakete doğru sürükleniyor ve bu felakete gidiş noktasında muhalefet partileri olarak bizim de üzerimizde büyük bir sorumluluk olduğu hissiyatından kaynaklı bu görüşmelerin daha da devam edeceğini özellikle belirtmek istiyorum. Biz bugünkü görüşmemizde iki ana tema üzerinde durduk. Birincisi ekonomik kriz. Bugün Türkiye'yi çok derinden sarsan, derin yoksulluğun yaşandığı bu ekonomik krize nasıl bir çare bulabiliriz muhalefet partileri olarak? Elbette ki bu çarenin vazgeçilmez bir unsuru olarak Türkiye'de bir erken seçimin olması gerektiğini bugün Deva Partisi ile de konuştuk ve bir erken seçim çağrısını bir kez daha yinelemek istiyoruz. Türkiye toplumunun gerçekten beklentisi doğrultusunda ülkenin hemen bir seçime gitmesi ve bu erken seçim doğrultusunda da yeni bir yönetime, yeni bir anlayışa ve demokratik bir anlayışa yeni kapıların açılması gerektiğini savunuyoruz. Kısacası bu konuları bugün istişare ettik ve bu görüşmelerimizin devam edeceğini tekrar ifade etmek istiyorum. Teşekkürler.
Evet, ben de öncelikle sizleri selamlamak isterim ve bizim görüşme talebimizi kabul edip bizi burada ağırladıkları için Deva Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ali Babacan'a ve heyetine teşekkürlerimizi de iletiyorum. Biraz önce Pervin Başkan'ın da belirttiği gibi temel gündem konuları bu ekonomik kriz ve buradan çıkış yolları idi. Ancak bununla bağlantılı pek çok başka başlığı da ayrıntılı sayılabilecek bir şekilde istişare ettik. Bizim bu görüşmelerde asıl amacımız muhalefet partileri arasında istişare ve diyalog mekanizmalarının, yollarının işlemesini sağlamak, teşvik etmektir. Çünkü karşımızda her türlü yöntemle iktidarını sürdürme hesabı yapan bir anlayış var. Bunun böyle bir anlayışa karşı da demokratik mekanizmaları işletmekte kararlı olduğunu gösterecek büyük bir muhalefet bloğuna ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Amaç burada ittifakları tartışmak değil, amaç burada sorunlar karşısında ortak iradeyi ortaya çıkaracak mekanizmaları işletmektir. Bu iktidarı, asıl bu iktidarın asıl ayakta kalma yöntemleri, stratejileri arasında ayrıştırma, kutuplaştırma, düşmanlaştırma anlayışının çok özel bir yeri olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Buna karşı da en etkili yöntem diyalog, müzakere ve istişare mekanizmalarını yerleştirmek ve yaygınlaştırmaktır. Bu toplantılarımız, bu görüşmelerimiz, bu ziyaretlerimiz bu demokratik geleneği daha da güçlendirip topluma gelecek için bir barış vaadi, bir huzur vaadi sunabilmektir. Yani şu an yaşadığımız temel sorunların kaynağında iktidarın bu yıkıcı anlayışı yatmaktadır. Yıkıcı anlayış karşısında yapıcı yaklaşım en önemli çıkış çaresidir. HDP olarak bu konuda üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmek için de bu görüşme turunu başlattık. Ayrıştırma politikalarına karşı daha fazla diyalog, düşmanlaştırma politikalarına karşı daha çok demokrasi talebimizle, önerimizle partilerle görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Toplumsal barış, demokrasiye giden yolun en sağlam kapısıdır.
Dolayısıyla toplumsal barışı sağlayacak olan da farklılıklarla bir arada istişare etme kültürünü, geleneğini, iradesini ortaya koymaktır. İki parti, bundan önce iki partiyle yaptığımız görüşmelerde de bunu vurgulamıştık. Şimdi yine Deva Partisi ile bu konuda büyük bir mutabakat içinde olduğumuzu, fikir birliği içinde olduğumuzu görmekten son derece memnunuz. Bu ruh halinin, bu umut havasının yerleşmesine katkıda bulunmak için hepimize büyük görevler düşüyor. Sorumluluklarımızı yerine getirmek konusunda diyaloğun da büyük bir faydası olacağına inanıyoruz. Ben tekrar Deva Partisi'ne ve Sayın Babacan'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şu anda ülkemiz maalesef bir çoklu kriz ortamından geçiyor. Hemen hemen her alanda derin krizler yaşadık, yaşıyoruz. Belki şu son birkaç yıldır ekonomik kriz, yoksulluk, işsizlik halkımızın gündeminde en ön sıralarda olsa da aslında ülkemiz çok derin bir hukuk ve adalet krizinden geçmekte. Çok derin bir demokrasi krizinden geçmekte. Dış politikadan tutun eğitime kadar her alanda krizler yaşıyoruz. Ve bu krizlerin derinliğine baktığımızda, sebeplerine baktığımızda, kök sebeplerini incelediğimizde burada kötü yönetimi görüyoruz. Kötü yönetim sadece sistem meselesi de değil. Evet, mutlaka ülkemizin bir an önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmesi gerekiyor. Ama aynı zamanda ülkeyi yöneten zihniyetin değişmesi ve topyekün bir iktidar değişikliği de gerekiyor. Bu da ancak seçimle mümkün. Evet, son derece zor şartlardan geçiyoruz. Sıkıntılar büyük. Ama biz Demokrasi ve Atılım Partisi olarak çözümleri de bir o kadar kolay görüyoruz. Daha önce de açıkladık. İlk adımı mutlaka özgürlüklerle başlatmak gerekiyor. Yani ülkemizdeki basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü, sivil toplum meslek örgütleri, bunların üzerindeki baskıların kalkmasını ülkenin sorunlarının çözümünde ilk adım olması gerektiğini düşünüyoruz. Kurumsal yapılarımız örselenmiş durumda. Hukuk tanımayan, kuralları tanımayan bir yönetim zihniyeti var. Kurumları önceleyen ve kural bazlı, hukuka bağlılığı esas alan bir yönetimle ülkenin idare edilmesi gerekiyor.
Bunun için çalışıyoruz, hazırlanıyoruz ve bu süreç içerisinde de siyasi partilerle de yakın bir diyalog ve istişare içerisindeyiz. Özellikle parlamenter sistem isteyen, Türkiye'de güçlenmiş bir parlamenter sistemin uygulanması gerektiğini savunan siyasi partilerle daha yakın bir istişare içerisindeyiz. Ve bu çerçevede Halkların Demokratik Partisi eş başkanları Sayın Buldan ve Sayın Sancar ve çalışma arkadaşlarıyla beraber hem mevcut ekonomik krizle ilgili konuları değerlendirdik, hem kendilerini üzerinde çalışmakta olduğumuz güçlenmiş parlamenter sistemin gelmiş olduğu aşamayla ilgili bilgilendirdik ve bu konularda kendilerinin değerli görüşlerinden de çok istifade ettik. Ben bu ziyaretler için tekrar kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra da bu diyalog ve istişare sürecimizin pek çok konuda devam edeceğini de özellikle ifade etmek istiyorum. Katıldığınız için, bu sabah bizlerle beraber olduğunuz için de sizlere, değerli basın mensupları da ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.